Arkadaşlar merhaba. 2 Mart Salı günü iddaa tahminleri için yine karşınızdayım. Çok kısır bir bülten, çok fazla bir maç çıkartamadım. 4-8 tane maç çıkartabildim. Bu maçların hepsine de oynamayacağım. Sadece hepsiyle ilgili biraz çalıştım. Belki bir tane maç önü kupon yapmayı planlıyorum. Geri kalanını canlıdan canlı bahislerle bakalım neler yapabileceğim, göreceğiz. Bu arada canlı bahisler ve maç önü ekstra kuponlar için daha önce de belirttiğim gibi Telegram ve Twitter gruplarımız var. Buralara sizleri de bekliyorum. Bu arada bunlar tamamen ücretsiz arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi hemen maçlara geçelim. İlk maç Gaziantep Gençler Birliği. Gaziantep'in eksikleri olmasına rağmen bu maçta galip gelebileceğini düşünüyorum. 1.58 bir oranı var. Bir diğer, yani bu aslında biraz daha riskli bir oran ama deplasmanın 0.5 gol, yani ev sahibi gol yemez hayır 45 1.45 orandan değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Gençler Birliği gol atabilir. Siz de kafanıza hangisi yatarsa o şekilde değerlendirebilirsiniz. Diğer maç Yeni Malatya Beşiktaş. Biraz zorlu bir deplasman olacak Beşiktaş için, galip geleceğini düşünüyorum ama yine de. Oranına bakınca 1.48. Bu oranı biraz yükseltmek için de maç sonucu 1.5 üst ve MS2 olarak düşünüyorum ben bunu. 1.70 orandan gayet güzel bir oran, değerlendirilebilir bir oran. Beşiktaş'ın galip geleceği yönde ve maçın 1.5 üst olacağı yönünde. Diğer maç Lazio Torino. Bu maça direkt tek tercih yapacağım. 2.5 üst tercihi kullanacağım 1.58 orandan. Yani Torino'nun gol atıp atmayacağını kestiremiyorum. Atabilir de, hani karşılıklı gol var da olabilir. Ama Lazio'nun galibiyetindense 2.5 üstü gol daha mantıklı geliyor bana 1.58 orandan. Sizin de kafanıza yatarsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Diğer maç Seri B'den, aslında çok fazla Seri B'den maç almam. Kısır bültende biraz zorluyorum açıkçası kendime. Cittadella Pescara karşılaşması var. Burada direkt taraf bahsi seçeceğim ve Cittadella'nın maçı kazanacağını düşünüyorum. 1.55 bir oranı var. Riskli bir orandır. Sistem kuponlarında falan dilerseniz deneyebilirsiniz. Diğer maç Championship Cardiff derbi maçı. Derby County maçı. Burada da Cardiff'in galip geleceği yönde bir düşüncem var.
1.90 oranı var. Çok yüksek bir oran. Ligde bir önceki maçta bir berabere kaldılar. Ondan önce 6 tane bir galibiyet serisi yakaladılar. 6 maçlık bir galibiyet serisi. Gayet iyi gidiyorlardı. Bu seriye devam edeceklerini düşünüyorum. 1.90 oranını da görünce listeme aldım açıkçası. Diğer maç Juventus Spezia maçı. Juventus'un oranı 1.18, çok düşük. Bu oranı arttırma açısından da şöyle bir şey planlıyorum. Yine üst ve maç sonucu 1 olarak 2.5 üst ve maç sonucu 1'in oranı 1.55 arkadaşlar. Dilerseniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bir ihtimalle Spezia'da, Juventus'ta kornerlerde bayağı korner kullanan iki takım. Kornerleri de inceleyebilirsiniz. 8.5 korner üst 1.48. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Düşünmenizi tavsiye ederim. Bir diğer maç yine Championship'ten Reading Blackburn maçı. Burada da Reading'in galip geleceği yönünde bir düşüncem var. Oranı da yine çok yüksek, 2.05. Blackburn'e nazaran daha avantajlı olan takımın Reading olduğunu düşünüyorum açıkçası. Veya bir de garanti, biraz daha garantiye gitmek isterseniz 1.5 üst bu maça oynayabilirsiniz ama 1.20 oranı var. Gerçi ben küçük oranlara da çok takılmıyorum. Her türlü kazanca açığım yani. Bir diğer maçta Manchester City Wolverhampton son maçımız. Bu maçta da yine oran bayağı düşük olduğu için 1.15. Bu maçta da yine oranı arttırmak için hem 1.5 üst ve Manchester City kazanır oranı düşünüyorum 1.30 ya da 4.5 alt ve Manchester City kazanır 1.35'ten. Bunu da deneyebilirsiniz. Ayrıca bu maç için yine korner düşünebilirsiniz. 9.5 korner biraz riskli ama düşünülebilir. Hele ki bir de ilk golü Wolverhampton atarsa 9.5 kornerin geleceğini düşünüyorum. Yine bu maça özel kart düşünebilirsiniz arkadaşlar. 2.5 kartın oranı şu an 2.5 üstün kartın oranı 1.72. Bu maça ben, yani bu kartı ben şimdiden aldım zaten 1.72 orandan. Kartı da düşünmenizi tavsiye ederim. Bol kartlı bir maç olabilir. Evet arkadaşlar, 2 Mart Salı günü için benim tercihlerim, benim incelediğim maçlar bu şekilde. Sizler de dilediğiniz gibi bunları değerlendirebilirsiniz. Umarım faydam olur. Herkese bol şans diliyorum. Tekrar hatırlatayım. Videoları beğen tuşuna basarsanız sevinirim eğer beğeniyorsanız. Kanala da abone olursanız beni mutlu edersiniz. Bu arada Telegram ve Instagram linkleri, Twitter linklerini aşağıda açıklamalarda bırakıyorum. Onları da incelemenizi tavsiye ederim. Herkese bol şans, iyi günler dilerim.